Her cilve seks daveti değildir. Erkeklerin sıklıkla düştüğü tuzaklardan biri. Kadını biraz böyle cilveli, seksapel, dişil davranışları ön plana çıktığını görünce hemen üzerine alınıyor ve aklı belden aşağı çalışmaya başlıyor. İşte bu tuzağa düşmemeniz için sevgili erkekler videonun sonuna kadar burada kalmanızı tavsiye ediyorum. Cilve ne? Kadının daha böyle dişil özelliğini ön plana çıkartan, daha seksi çağrıştırıcı, daha erkekle iletişime hazır hale geldiğini hissettiren bir takım davranışlar. Peki davranışlarımızın altında hangi motivasyon yatıyor? En temel insan davranış motivasyonu kadında ve erkekte görünür olmak ve bu görünürlükle beraber kabul edilir olmayı arzulamak. Ve bu davranış kalıplarımız da genellikle kültürel kodlamalarla ve biyolojik sinyallerimizle ilişkili olarak ortaya çıkıyor. Cilveye tekrar geri dönersek biyolojik olarak kadın özellikle değişen hormonal etkiyle beraber bir takım davranışları, özellikle cinsel daveti çağrıştıran davranışları bazı dönemde daha ön plana gelir. Hangi dönemde? Yumurtlama döneminde pik yapan östrojenle beraber o cinsel birleşme arzusu ve bu arzunun peşinden ne kadar gidilir, hangi şartlarda gidilir, eğer bunu fark etmezsek oluşabilecek kazalardan nasıl korunmalıyız? İşte bunları da konuşuyor olacağız. Şimdi anlaştık. Davranışımızın altında görülmek ve kabul edilmek istiyoruz. Östrojen arttı, beden niye arzuluyor? Birleşmeyi arzuluyor. Eğer beden uygun gördüğü bir erkeği gözüne kestirirse, beden diyorum bunu çünkü genellikle farkında olmadan yapıyor kadın. İçgüdüsel olarak yapıyor. Hatta diyorsun ki işte o davranışı dışarıdan görüyorsun. Ya arkadaş adamın neredeyse ağzının içine düşüyordun. Neydi o davranışın? Diyor ki hiç farkında değilim ya. Gerçekten öyle mi yaptım? Fark etmeden yapıyor. Ama bir tarafı bilinçaltı bu erkeği çiftleşmeye uygun gördüyse. Çünkü neden? Ciddi bir yatırım var orada. Adamın genine 9 ay yatırım yapacaksın. 9 ay işte gebelik süreci, 2 yılda emzirdim falan. Beden diyor ki değer mi bu adamla çiftleşmeye? Bir şekilde değer gördüyse ona karşı davranışı farklı oluyor. Halbuki bu adam 10 gün önce de görmüştü. Progesteron hakimdi. Östrojen pik yapmamıştı. Cilveli davranışları yok. Erkeğin de kafası karışıyor. Ya bu kadın bana gerçekten ilgileniyor mu? Bana ilgisi var mı? Adım atsam nasıl bir tepki alırım? Gerçekten kafa karışıklığı yapıyor. Onun için davranışlarımızın altındaki temel motivasyonu ve biyolojik süreçlerin bunlara etkisini iyi bilmemiz lazım. Davranışları inceleme beni çok heyecanlandırıyor. Onun için de bu konu başlığında davranış kalıplarımızın altında ne yatıyor bunu da sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü çoğumuz zannediyoruz ki ben oyum, ben buyum. Halbuki temel bir motivasyonumuz var. Ne dedik? Görülmek ve onaylanmak. İşte çevremizde ders çalışmak çok takdir ediliyorsa çok ders çalışırız. Yaramazlık yaparak eğer biz görünür oluyorsak yaramazlık yaparız. Kadının görünür olmak için cilve davranışlarının karşısında erkeğin de ilginç görünür olma davranışı var. Ne yapar? Getirir arabasının anahtarını atar.
Çıktığı seyahatleri anlatır, ilişkilerini anlatır, kariyerinden bahseder, cüzdanı kabarık kabarık taşır, cebinden tomar tomar para çıkarır. Şimdi ekipteki arkadaş sevgili Gizem diyor ki erkeğin cilvesi de bu mu? Hani araba anahtarı atmak, tomarla para çıkarmak erkeğin cilvesi değil de görünür olmak. Erkek neyle görünür olmak istiyor? Gücüyle. Nereden biliyoruz? Göster oğlum amcana pipiyle başlayan bir saltanatı var. Yani zaten o cinselliğiyle ilgili bir saltanat sahibi ve gücü bir organla eşleşmiş ama gene de yan ürünlere ihtiyaç var. İşte araba anahtarı, paraydı, ünlü olmaktı. Her neyse erkeğin güç alanı ve görünür olma alanı, erkek de onu ön plana çıkarmaya çalışıyor. Eğer erkeğin güç göstergesiyle kadının daha biyolojik olarak cilveli olduğu bir dönem denk geldiyse genellikle istenmeyen kazalar ortaya çıkar. Eğer kadın sezgisel yönüyle bağını koparmadıysa, yani oradaki cilveli davranışının altında aslında biyolojik bir sürecin işlediğinin farkındaysa, canımın istediğini istediği zaman yaparım tuzağına düşmediyse cilve cilve olarak kalır. Hani az önce dedik ya, bu kadın sizin kafanızı karıştırıyor. Bir öyle bir böyle. Birçok cilveli gözünüzün içine bakıyor. Size dokunmak için fırsat kolluyor. Bazen de size günaydın bile demiyor. Kafasını öteki tarafa çeviriyor. Eğer böyleyse kafanız hiç karışmasın. O ovülasyon döneminde sadece bir erkeğin cazibesine kapıldı ve sizin tarafınızdan görünmek istiyor. Ama kadının davranışları bazen daha üst düzeyde yakınlaşma ama bir plato çiziyor. Yani sabit olarak sizinle gene bir teması var, ilgileniyor, sizi dinliyor, size bir şeyler anlatıyor. Bazen daha cilveli davranıyor. Ama sizden hiç uzaklaştığı bir dönem yok. O zaman gene bunu hemen seks daveti olarak algılamayın da daha yakın bir ilişki istiyor. Daha yakından sizi tanımak istiyor. Belki o süreç nereye ilerler bilmiyoruz ama sizinle yakınlaşmak istediği konusunda bir fikir sahibi olabilirsiniz. Her fırsatta söylediğim şeyi sevgili kadınlar sizin için tekrar söylemek istiyorum. Sezgisel yönümüzle bağımızı koparmamak, biyolojik sürecin davranışlarını doğru yönetmekle ilgili bizi doğru bir noktaya getirir. Yani ne demek istiyorum? Evet, içsel olarak bir erkeğe yakınlaşmayı arzulayabilirsiniz. Fark etmeden daha cilveli davranabilirsiniz ama bedeninizle yakın temasınız olursa ve davranışlarınızı dışarıdan görebilirseniz, kendi siklik döngünüzü, o döngüsel ritminizi fark edebilirseniz dışarıdan sizi yanlış anlayacak erkeklerin o rahatsız edici davranışlarından kendinizi korumuş olursunuz. Çünkü genellikle şöyle oluyor. Ya benim hiç öyle bir niyetim yoktu. Ya nereden çıkardı? Ya iki oturdum çay içtim adam peşimi bırakmıyor. Şimdi ben bu adamdan nasıl kurtulacağım gibi bir takım sıkıntılara düşmemiş olursunuz. O zaman kendimizi tanımak ve davranışlarımızı bir bilinçle yönetebilmek son derece kıymetli arkadaşlar. Ama bu şu demek değil. Dişil davranışlarınızdan vazgeçin, erkek gibi dümdüz olun, ritminizden vazgeçin, döngüselliğinizi yok sayın, semsert olun, kendinize sıkı koruma kalkanları örün demek istemiyorum. Kesinlikle dişiliğin o döngüsel ritmi, o esneme kabiliyeti, bazen öyle bazen böyle davranma halleri son derece yaşam için Kıymetli kabiliyet. Bunu kaybetmeyin, bunu fark edin ama istediğiniz şekilde yönetebilir halde kalın. Davranış motivasyonlarımızın altında neler yatıyor? Bunu konuşuyoruz. Video çekme motivasyonumuzun altında da ne yatıyor? Sizin beğeni yapmanız, videoyu paylaşmanız ve abone olmanız. Sevgiyle kalın arkadaşlar.